Herkese merhabalar. Evet, ons altın <laughs> dünya gündeminde fizikisi çok kıymetli oldu. Yıllardır anlatmış olduğumuz <clears throat> olayların gerçekleşmesinin ayak sesleri diyelim. Güzel sağlam bir yükseliş yaptı 72 saatte. Tabii alttan yorumları görüyorum. Herkesin kendine göre bir fikri var. Ama fikriniz ve zikriniz bir yerde netleşmediği sürece hedefinize maalesef ulaşamazsınız. Bana yazıyorlar, diyorlar işte kıymetli takipçilerimden bazıları, hocam ne düşünüyorsun, bundan sonra ne olur? Vallahi arkadaşlar <clears throat> ben her zaman bir kelimeyi kullandım. Düz bir adamım. Olaylara çok fazla taktiksel yaklaşmam. Teknik yorumların özellikle piyasa üstünde etkin olan majör bankaların, ki birazdan isimlerini sayacağım zaten, bunlardan bir tanesinin <clears throat> isminin sonundaki saksı çıkartıp Goldman olarak layık gördüğünüz bu arkadaşınız. Tabii konuları birbirine bağlayalım. Beklentilerimizi paylaşalım. Hedeflerimiz nedir? Neden sakin olmalıyız? Neden çok fazla heyecan ve tepki göstermemeliyiz? Çok sevinmemeliyiz? Hepsini anlatacağım. Doğal bir video olsun her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar <clears throat> olay iki bilemedin üç kelimeden ibaret. Trump'ın <clears throat> yanlışsallaştırılmış, doğru olmadığı söylenen saçma sapan tarifelerle, belirsizliklerine bağlı olarak ons altının yukarı yönlü hareket etmesi olarak lanse ediliyor. O zaman abi bu kadar banka analisti var. Bu kadar kıymetli para finans tarafında yorumcu var. Yani adamların almış olduğu maaşlar herhalde burada 500-600 tane ortalama gelirli insanın üstündedir. Hani bu analistlerin en fakirlerinin, işte Goldman Sachs 2026'yı ertelemişti. Trump kazandıktan sonra da bu hedefini koruyordu. Şimdi abi, <laughs> hazine borçlanması bu iki tane önemli bankadan bir tanesi olan Goldman Sachs'a verilmiş yani. Neden? Çünkü Baba Japon Merkez Bankası'nın Harakiri başlıklı, Kama Sutra başlıklı videolarımın, Ağustos ayında 2024'te çekmiş olduğum o videonun, akabinde son faiz artışından önce Tokyo enflasyonu çok yüksek, bunlar faiz arttıracak dememin sebepleri gün yüzüne çıktı da ondan.
Şimdi <clears throat> oraya gelelim. Çok da uzatmak istemiyorum. Benim de işim gücüm var. Bu arada ben de mobilim. Bugün de aktiftim, yoğundum. Videoda <clears throat> hani bayağı istek vardı. Onun üstüne geldi. Şimdi bak abi, hazine yurt dışı borçlanma olayını gerçekleştiriyor. Morgan Stanley, Goldman vesaire, Goldman Sachs, tabii ki Bank of America yetkilendirdi. Neden? Japon Merkez Bankası'nın artık faiz arttıracağını Japon Merkez Bankası söylemeden önce ben söyledim ya. Daha faiz arttırmadan faiz arttıracağız artık kesin kelimesini Japon Merkez Bankası'nın başkanının kullanması, bir hafta önce uyarmıştım. Bunlar hatırlarsınız, faiz arttıracak, ons altına her türlü destek gelir. Trump'ın belirsizliklerini hesaba katarak hareket etmemiz lazım. İşte 72 saatteki bu hareket. Yani <clears throat> dün söyledim, gene aynı şeyi söyleyeyim. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir Amerikan doları benim gözümde minimum 50 TL rakamına ulaşmıştır. Ekranda yansımasını beklemekteyim ve son derece sabırlıyım. <clears throat> Dolar böyle yerlerde ve uygun seviyelerdeyken fiziki olarak almış olduğum altın ve gümüşlerimin dolar tarafından da güçlü bir destek ile 5000 TL rakamının çok üstüne gideceğine inanıyorum. Ama sağlıklı konuşabilmenin temeli tevazu göstermekten geçiyor ise minimumda 5000 TL rakamımı da 1 gram altında korumaktayım. İşte bu hazine borçlanmasının <clears throat> sebebinin Japon Merkez Bankası'nın tekrar bir faiz artışını kesinleşmesi ve paranın maliyetinin artması, carry trade'in sonu. Şöyle de bir yorum yapalım. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası güçlü döviz rezerv satışına hız kazandırdı bana göre. Bu bir tahmin. Çünkü Amerikan dolar endeksinin <clears throat> aşağı yönlü gelmesi globalde doların güçsüzleştiği anlamına gelir. Katılırım. Mısır lirası Güney Afrika randına karşı dolar güç kaybeder. Bunu anlarım. Ama Japon Merkez Bankası'nın faiz artışının dolar endeksinde yıkıcı etkileri hasebiyle Euro dolarda, <clears throat> Euro sterlinde, sterlin lehine gelişmeleri neden olacağını da bilirim. Dolayısıyla uygulanan yanlış para politikalarıyla Amerikan dolar endeksi güçlendiğinde Türkiye'de dolar değer kaybeder. Amerikan dolar endeksi Japon yenine karşı değer kaybettiğinde Türkiye'de dolar güçlenir. Şu anda panik satışların ciddi oranda artması hasebiyle dün görmüş olduğumuz 36 lira 09 kuruşluk rakamının 35 lira 89-90 kuruşlara kadar geri çekildiğini de görmekteyim ve bilerek söylemekteyim. Tabii tahmin yatırım tavsiyesi değil.
Dolar TL'de bu yıl 50 TL rakamı en düşükte. Ben de kesinleşti. Yatırım tavsiyesi değil. Bu benim yıl sonuna kadar, yıl ortalarında görünmesi de muhtemel. Daha üstündeki rakamları konuşmak için erken. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Mart ayındaki faiz indiriminin ardından bekleme dönemi geçme ihtimali de var. Tabii verilen sözleri bilmiyoruz. Tahvil faizlerine baktığımızda orada tekrardan verimliliğin artması, dün bahsetmiştik. BNP Paribas'ın tahvil satışı yönlüyle ciddi karla çıkması tahvil faizlerini yukarı iterken bir miktar daha yüksek faiz verecekler. Bir de sözleşmeler var, konuşmalar var, gizli anlaşmalar var. Bıyıklı veya bıyıksız yabancılarla. <clears throat> Dolayısıyla para parayı çekerse tüm dünyada gördüğümüz gerçek <clears throat> yaşanan gerginliklerin altına, gümüşe ve Amerikan kısa 2 yıllık tahvil faizleri ciddi girişle Japon Merkez Bankası'nın faiz artışının önüne geçmeye çalışan Amerikan Merkez Bankası'nın işte o faizlerin aşağı gelmesi, fakat Türkiye Cumhuriyeti'nde tüm dünyada gelişmekte olan para birimlerindeki iyileşmenin ters tezahürü. Ekonomiyi tersten yorumluyorum. Takipçilerimin bu basit anlatımlarımdan bir mana çıkartmasını bekliyorum. Çünkü yıllardır bu konu üstünde konuşuyorum. 2 yıl oldu Mehmet Şimşek geleli. Artık 2 yıllık zaman da yeterli. Herhalde Türkiye Cumhuriyeti'nde yıl sonu enflasyon rakamlarının 40-45 bant aralığında bir yerde TÜİK'te bile kapatacağı da kesinleşti. Çünkü her ay 0.40'lık bir enflasyon rakamıyla karşılaşmayacaksak, sadece Ocak ayında 5'in üstünde bir enflasyon rakamı varsa yıl sonu 28 revize edilir, 32'ye çıkar, yetmez, revize edilir, 40-45 bölgelerine çıkar. Ortalama bir tahmin yapalım. 40'ın seviyelerinde yıl sonu enflasyon rakamı, doların sadece bir aylık alacağı rakam eklense yıl sonu kapanış rakamına şu anda 37 TL rakamını yorumluyor olurduk ama 36 TL'nin aşağısı, basınç artıyor. Ben sabırlı adamım. Gram altın <clears throat> böylesine düşük bir kurda yukarı yönlü <clears throat> pozunu onsa bağlı veriyor. Fakat <clears throat> doların bayağı bir alacağı birikti. Hazinenin borçlanması da bunu hızlandırması, talimat vermesi de Hazine Bakanlığı'nın Goldman Sachs Morgan Stanley <laughs> ve tabii ki olmazsa olmaz borsacı Bank of America. Dolayısıyla ironileri birleştirin, ne demek istediğimi anlayın. Ben 1 gram altında 2025 yılında <clears throat> 5000 TL rakamının üstünde rakamlar bekliyorum sabrı olana. Sabrı olan bu yıl 5000 TL'nin üstünde rakamları çok rahat görür. O yüzden benden anlık <clears throat> şöyle 3 günlük 5 günlük buralardan alınır mı, buralardan satılır mı diye yazan kıymetli takipçilerime, alttan daha önce yazan <clears throat> kıymetsiz takipçilerim de var benim. Yani <clears throat> 72 saatte altın şah çekti kardeşim. Eften püften sallamamışız. Altın şah çekmiş kardeşim, rakamlar ortada. Fiziki olarak sen bunu <clears throat> 2850 dolara Amerika'da bilmem nerede de alamazsın. Bu rakam da ekranda 3000 dolar rakamını görür. Ama bir ay sonra görür, ama bir hafta sonra görür. Belki de 4 ay sonra görür. Benim maksadım birikimlerimi arttırmak, kademeli alım yapmak, tehlikeyi gördüğüm anda <clears throat> saygıdeğer abonelerimi uyarmak. Buralar harika alım bölgeleri. Bu bir oyun. Trump belirsizliklerle geliyor. Goldman Sachs'ın 2026 olan hedefini ben 2025 yılı olarak korumaya devam ediyorum. 2025 yılında 3000 dolar hedefime çok rahat ulaşacağım. Dün de 3100 dolar tavanda rakam belirledim. Kafamda bunu da beyan ettim. Yıl sonu görüşürüz. Ben makro iktisat yapıyorum. Dolayısıyla mikroya sadece hem ülkedeki hem dünyadaki gelişmeleri harman yapıp altın üstünde, ons altın, ons gümüş fiyatları üstünde teknoloji hisselerine dayalı yaşanan kaotik gelişmelerin altın fiyatlarını nerelere götüreceğiyle alakalı analizlerimi yapıyorum. Çok da bahtiyarım. İyi ki varsınız. Herhangi bir beklentim yok. Herhangi bir yerden reklam aldığım falan da yok. Zaten görüyorsunuz. Bir telefonum, bir de ben, bir de yüreğim var. Bu şekilde konuşuyorum. Dolayısıyla böyle dümdüz konuşan bir adamın <clears throat> 50 bin abone barajını aşması da uzak değildir. Ardından bilgilendirmeye devam edelim. Dünya Altın Konseyi tezgah üstü fiziki, yani bireylerin, devletlerin değil bireylerin 2024 yılı Aralık itibariyle, yani 2024 yılını bir bütün olarak ele alırsanız 4975 ton olarak <clears throat> revize etmiş. <clears throat> Alımlar %1 oranında artmış. 4975 tona ulaşmış. Amerika Birleşik Devletleri'nin COMEX piyasalarına götürdüğü, fiziki olarak Londra'dan alıp <clears throat> kasa kasa dizdiği, Hindistan'ın daha önceden <clears throat> gene keza 200 ton, 400 ton şeklinde alıp çok daha önceden kasa kasa dizdiği fiziki altınlar hariç arkadaşlar. Sadece <clears throat> bireysel yatırımcıların fiziki talebi. Dolayısıyla emir demiri keser, emir altını kesemez. Altın dünyadaki sınırlı varlıkların şahıdır. Kağıt ve short satışların bir gün sonunun geleceğini, fiziki talebin bunun üstüne çıktığında gerçek resmin ortaya çıkacağını 4 yıldır anlatıyorum. Gerçek resim ortaya çıkmadan ons altının gelmiş olduğu fiyatlar da ortada. Dolayısıyla altıncıyız. Kademeli alımlarımıza da devam ediyoruz. <clears throat> Fiyat buralarda hiç umurumda değil. Tüm gücümle almıyorum. Ben kademeli alımlarımla hedefime ulaşacağım. Ben yazlık alacağım. Kışlığımı yaptım, yazlık alacağım. Benim tek hedefim o. Senin hedefin nedir bilmem. Ama ben aat ettim, bir yazlığım olacak. Tekirdağ'da seviyorum. Oraya da gidiyorum. Düzenli olarak da oralardan video çekiyorum. Kaynanamın yazlığı var. Kaynanamdan ötürü benim de bir yazlığım aslında var. Büyük resimde. Allah onun da benim de ömrümü uzun etsin. Ama fazla mal göz çıkartmaz. Helalindense. Benim hedefim budur kardeşim. <clears throat> Dünya Altın Konseyi ile ilgili bilgiyi de verdik. COMEX piyasaları, <clears throat> devlet talepleri artarak devam ediyor. Orta Doğu çok gergin. İran işin içine girdi. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri başkanlar statüsünde Beyaz Saray'da birleşti. Trump masayı koydu. Eline kalemi aldı. İsrail Başbakanına haritayı sen çiz dedi. Masayı gösterdi. Elindeki kalem de Amerika dedi. Bunlar gerginliği arttıracak unsurlar. Trump'ın tarifelerinin piyasaları domine edeceğinden vesaire de bahsettik. Dolayısıyla bunlar ons altın 2579-2600 bant aralığındayken yaptığımız konuşmalarda 15-20 gün içerisinde devran nasıl döndü? Like verip vermemek de sizin tercihiniz olsun artık. Dolayısıyla <clears throat> düşüşler güzel alım fırsatları oluşturabilir. Kademeli alımlarda <clears throat> fiyata ben bakmıyorum. Hep de söylüyorum. Düzenli alımlarıma devam ediyorum. Valla <clears throat> beni taklit eder misiniz? Panik yapıp satar mısınız? Alır mısınız? Bu sizin tercihiniz. Ben ne biliyorsam, ne yapıyorsam bunu anlatıyorum. Hedeflerimi söylüyorum. Altına güveniyorum. 4 yıldır anlatıyorum. 1 gram altın 200 TL rakamından fiziki piyasalarda 3500 rakamını tırmalarken ons altının 3000 doların ve üstünün geleceğine inanan bir arkadaşınız, bir yorumcu olarak içeride doların desteğinin de büyük olacağını öngörüyorum. Yaşanan gelişmeler bu. Kama Sutra, <clears throat> Big in Japan şarkısı.
Bunların başlıkları altında yapmış olduğumuz videoların günü geldiğinde tezahürlerini yaşayacağız. Hazinenin verdiği, yetki verdiği bankalara bak. Ons altın 2026'da bile 3000 doları göremez değil mi Goldman Sachs? Eyvallah. Goldman burada kardeşim. Halktan biri bu. Şimdi Fed Başkan Yardımcısı Philip Jefferson orta vadede faiz oranının düşmesi makuldür açıklamasını yaptı. Yapalı da yarım saat oldu. Dolar yen paritesi de 151 ile Aralık başındaki görmüş olduğu tepe rakamdan daha tepe rakamlara giderek dolar karşısında güçlendi. Amerikan dolar endeksi 107 rakamına geldi. Amerikan 2 yıllık kısa tahvil faizlerine artan belirsizlikler ve Çin'in Apple üstünde de ambargo yapma ihtimali, işte bu Trump'ın tarifeleri gibi Apple'a da bir tarife teknoloji tarafında piyasaları iyice gerdi. Amerikan kısa tahvilleri dolu dizgin aşağı gelirken yene bağlı Amerikan doları global majör para birimleri karşısında değer kaybederken Türkiye'de sabit duruyor ama Japon yeninin güçlenmesi carry trade'in tam manasıyla bitmesi anlamına gelir. Dolara yelken açar. Doların maliyeti artar. Yabancı yatırımcı hangi faizi verirsen ver gelmez. Ramazan ayında da şunun şurasında 15-20 gün kaldı Mart ayına girmemize. Orada da <clears throat> 250 baz puan minimumda faiz indirimi bekliyorum. Burada da sosyolojik bir temel analiz yapalım. Mübarek gün Ramazan'da pas geçmezler. Philip Jefferson'da söyledik. Dolayısıyla benim bugünlük size söyleyeceklerim bunlar. Her birinize kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu kanal sizlerle var. Sizlerle de devam edecek. Allah izin verdiği sürece. Dolayısıyla ons altın 2850 dolar üstünde 2 saattir tutunuyor. Bir ara 2850'nin altına sarkar gibi oldu. Geri üstüne attı. Şimdi kısada yukarı yönlü, aşağı yönlü volatil hareketlere aldanmayın. Ons altın büyük resimde bu yıl minimumda 3000 dolar rakamına gidiyor. Dolar bazında kazanç 35 liralık kur 3000 dolar olacak şekilde dolar bazında getiriyle olacaksa ons altınla olur. Ons altını gram altın olarak da bu şartlarda donuk kurla alabilirsin. Donut değil ki tatlı yiyesin. Dolar da 50 lira olduğunda yıl içerisinde beni daha iyi anlarsın. Satan satar, kademeli alım yapmaya devam eden eder. Ben kademeli alımlarımla hedefime ulaşacağıma inanıyorum. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Sevgilerle kalın.